Selamlar arkadaşlar ve selamlar gelecekteki biz. Bugünü kısa bir şekilde vlogladık umarım keyifle izlersiniz. O zaman sizi videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Arkadaşlar Çisem kahvesine 8 şeker attı. Ve ne içiyor? Latte.
Üstelik üstüne döktü.
<laughs> Fuck diye bir diyeceğim.
İyi ki o an videoda değildi biliyor musun?
Ay.
Gülmekten yarılırdım. Evet.
Esila sen de gözükmek ister misin?
Hayır ben şu an çok rahatım. Otlarım ve ben çok rahatım.
8 şeker.
Esra bana resimleri atsana.
Biz yemeğimizi yedik çıktık.
Çünkü evde bakıyorum.
Harbi hiçbir şey çekmedik.
Evet ya hiçbir şey çekmedim.
Neyse ben bir şeyler çekmiştim. Biraz karıştırayım.
Biz şeydeyken, izcilikteyken bize okun
Şey yap. Bardakla karıştır.
Böyle.
okçuluğun tarihçesini anlatmadılar. Bize ok nasıl atılır onu gösterdiler. Adam bir baktı.
Harbi ya. Türk Pusat Müzesi.
Sanki Zeynep bu konuda profesyonelmiş gibi her şeyi buna soruyor.
Evet.
Sürekli Zeynep'e bir şeyler soruyor. Şu ne kadar santimdir diyor. Bilmem. Rezil olduk. Neyse.
Ben yaslanmak istiyorum geri bardağını çek.
Senin saçın mı var gölge mi o?
Deep.
Şurada sanki saçın var gibi.
Bakayım.
Saçım yok kelim ben.
Ya sanki saçın çıkmış gibi hissettim.
Hayır çıkmam.
Bardağını çek.
Gölge mi?
Ben geri yaslanmak istiyorum.
Gölge düşüyor.
Gölge gölge.
Yok değil mi?
Hayır. Küçük küçük bir şey var. Tüy.
Biraz gel.
Gelemem ya yaslanmak istiyorum. Sen de yaslan.
Ondan sonra ben orada ya bir
Dinlemiyorlar.
gerçekten
Burayı dinleyin.
Efendim.
şurayı keselim.
Efendim.
Ondan sonra ben orada adama konuşmak için kendimde mecal de bulamadım tamam mı? Sürekli mecal.
Neyi bulamadın?
Mecal miydi?
Mecal o.
Mecal bulam. Kanka ağzımdan benim kelime çıkmıyor tamam mı?
Mecalim kalmadı evet.
Benim gözler gitti.
Evet bu oturdu. Böyle dur- kötüyüm diyor. Elini tutuyorum böyle yanında sadece. Şöyleyim bak. Zeynep iyi misin? Zeynep de şöyle iyiyim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Benim orada kulaklarım çınladı, gözler bir gitti bende.
Peki neden bir sor bakalım.
Yemek yememiş.
Sabah chialı su içmiş.
No.
Başka neydi? Bu kadar.
Avokadolu tost muydu bir de?
Evet. Bir de kahvaltı yaptım diyor bize. Hani
Çok sağlıklı
Ama ben
Normalde çok tutar ama o.
geldim.
ama biz o kadar
ama biz çok yürüdük.
Gördük.
yürüdük.
Ondan sonra tutmaz tabii.
Biz öyle çok yürüdük gerçekten.
İlk yemek yememiz gerekiyordu.
Hava müzesini gezdik. Oradan dolmuşla saçma sapan bir yerlere gittik. Ondan sonra yolu bulduk. Yürüdük falan derken bunun şapkaydı.
Benim orada bir de benim o gün ne oldu biliyor musun?
O ben iyi ki gelmemişim oraya. Salak saçma yürüyemem.
Kübra'yı arkadan görmem lazım. Topuz şöyle.
Çift kafa gibi.
Senin kafan böyle mi?
Zeynep kafamızı öyle sanıyormuş ya. Kanka ben böyle doldum.
Uzaylı gibi.
Kanka ne bileyim orada araya farklı bir şey koyacaklarını ben hiç düşünmemiştim.
Koyuyorlar tabii.
Koyuyorlar.
Ben eğleniyorum ya.
Borçlarınızı almamı ister misiniz?
Oldu.
Olur.
Şey.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Hayır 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 gülmeyin gülmeyin gülmeyin.
Kızın içeceğini aldı. Kızın içeceğini aldı.
Ne? Dibinde vardı.
İçseydin.
Şurada vardı Zeynep'e bakıyorum çünkü Zeynep aldı tamam Zeynep'e bakıyorum böyle.
Ben de baktım.
İçseydin.
Sonra geri çekmeyi şey yaptım.
Ben buzu yiyecektim da.
Şeyi tepsiden geri aldı. Yemin et. Oğlum niye
Şaka oğlum. Buzu niye yiyeyim?
Ben devam ki.
İçseydiniz ya Allah Allah. İçtik abi. Gidip Gürcistan'dan alacağım.
Sen Gürcistan nasıl gidiyorsun?
Sınırdan geçiyorum işte.
Hayır.
Almadığım için.
Müzik sesi geliyormuş. Biri bağırıyor. Üstüne döktü. Çisem üstüne döktü.
Ne anlatıyorsun ya?
Ne bileyim ben anlamadım ki.
Biz bu sakızı nereye koyacağız?
Yaklaştı.
Biz bu sakızı nereye koyacağız?
Konuşmaz.
Çisem üstüne döktü.
Sizden fotoğraf çekecektim.
Silgiyle de olmadı. Benim saçım tutmadı.
Ben video çekecek. Onu kapat. Yazık video çekmeyelim burada.
Yazık Esila'ya.
Yazık. Şey.
Oğlum harbi yazık bana zaten şarkı. Ablam bana mesaj atmış ben görmedim.
İstiyorsan benden çekebilirsin.
Atlantis turu buraya kadarmış. Yüzdük yüzdük.
Size hiç video çıkmadı ama olsun.
Karaya geldik.
Yok ya kafede de çektiklerimiz var.
Sincan'a geçiyoruz.
Nasıl yani? Komagene yemeyeceğiz mi?
Çisem bir dur Çisem.
Alalım mı? Alalım mı? Benim canım.